Sizinki de taştı.
Taş.
Ona hiçbir şey olmaz. Bak bütün evler yıkılır, o ev gene yıkılmaz. Anca ne olur? Mesela sen gene o evi yaptırdın diyelim. Ahşabını güzel yaptırdın. Hiçbir şey olmaz depremde.
Hangi evler yıkılıyor dedin?
Ben de
Beton evler.
Bebeğim şöyle şimdi rutubetli, özellikle rutubetli bölgelerde
Bu arada Karabük'te deprem olmuş.
Evet.
Onun için o.
e, demirle beton birbirinden ayrılıyor. Deprem olduğunda da yıkılıyor binalar.
Hmm.
Ama bizim mesela Safranbolu evleri taş, yığma, üzerine ahşap. O yüzden yıkılmıyorlar.
Hmm. Sizinkine bir şey olmaz ya. Kaç yıllık yıkılmamış.
İnşallah.
Dediğim gibi sadece ahşabında bir yorgunluk varsa gider.
Ve mühendis de bize sağlam dedi.
Bir aynen, taşıyıcılarında bir sıkıntı varsa anca gider.
Onda yok, adam yığma yapmış zaten. Herhangi bir sıkıntı olmaz onda.
Ya işte Safranbolu o yüzden iyi yani. O birbirine geçirmiyor bile ta ahşapları falan hep.
Sordunuz mu hiç mimara mühendise?
Esniyor.
Ne dediler?
İyi dedi. İyi dedi.